Oyunda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft kendi evimi yapıyorum videosunun devamını çekiyoruz. Ve ben bu evin çatısını yapmaya başladım bile. İsterseniz sizlerle birlikte devamını getirelim. Bu evi yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi fırınımız var. Fırının içine e, fırının içine bir de kömür ya da lav kovası koyacağım. Bildiğiniz kadarıyla lav kovası yüz tane bloğu birden eritebiliyor. Böyle yapacağım ama ah hadi be. Elmas bloğunu da şuraya koyalım. Benim elim biraz şeydir. Hmm, ağırdır. Elması bile kırarım yani. Böyle. İçe doğru daha da kolaylaşacak sanki arkadaşlar. Çünkü alanı biraz daha kısalıyor. Tamam, iç tarafı tamam. Şimdi bunun dış elmas tarafını yapacağız. Dış tarafı böyle yapacağız. Creeper mı vardı orada? Sakın patlamasın. Sakın bak. Tamam, güzel oluyor çatı. Ne kadar balçık var ya. Önceden hiç yoktu, biliyor musunuz arkadaşlar? Creeper yok. Şimdilik yok gibi gözüküyor. Şöyle biraz inek mi öldürsek ya? Heh, tamam, şimdi biraz daha daraldı. Bu iş kolaymış. Ben daha zor olur diye düşünüyordum ama pek öyle olmadı. İç dekorasyonla başka ne yapsam güzel olur acaba? Şu yayı büyüleyebiliyor muyduk? İşte bu. Dur bakalım, şunu büyülemeyi deneyelim.
Büyü masası tıkla. Yay büyüle. Güç, güç, güç. Ok. Neyse. Bunu büyüledik en azından. Bu yayı gereksiz bir şeyin yerine şu eşya çerçevesinin yerine koyalım. Bakalım bu sefer ne kadar güçlü olacak. Ve tılsım işe yarıyor mu? Biraz yarıyordur herhalde. Neyse biz işimize dönelim. Altın bloğu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları koyduktan sonra iç dekorasyonuna ne yapalım? Hmm, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Onu da eklemeyi mutlu, mut, onu da eklemekten mutluluk duyarım. Yorumlara yazarsanız, yazarsanız çok sevinirim. Buraya koyacağız. Bir de buraya koyacağız. Buraya mı? Evet böyle. Ve içe doğru bir de fener ekleyelim. Böyle meşaleli olmasın. Üst katına bir de kenarları çit döşesek güzel olacak. Yetmiyor. Evet, altın blokları döşendi. Görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi sıra elmas bloklarında. Olmadı. Heh. Şimdi oldu. Olmadı ya. Şu balçıklardan bir iki tane öldürsek mi ya? Canım çekti. Ama bu sefer kılıçla. Bu sefer şu evin bu çatı bölümünde yapalım da bir iki tane öldürmeye gidelim.
Hadi be. Hadi ya. Hadi balçık öldürmeye gidelim. Daha üç sıra mı yaptık ya? Neyse gittikçe daha da küçüldüğü için daha şey olur bence. Ha, bir balçık varmış ya. Ayağıma gelmesin. Eklem bacaklarının kıyafet, kıyameti ne demek acaba? Balçığın içine girdi. İki. Üç buçuk. Tek buçuk ne oğlum sen? Geri alayım ben senden. Ha. Zor, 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 zor. Hı. Kaç tane balçık topu oldu? on altı. Envanterimizde on altı tane var. Bir de şu ne? Onu da kırık taş yerine koyalım da. Gün ışığı sensörü. Şurayı kapatıp bir deneyelim ya. Şu evi bir kapatalım da. Neyse biz işimize dönelim. Yağmur yağdı. Çok seviyorum. Hayır. Açık bıraktım. Hiç denememiştim. Biraz şey oldu, değişik oldu. Buraya koyduk. Elim altına denk geldi ama nedense. Allah'ım sen de.
Bu sefer olmadı bak. Neyse. Her sıra tamamlayınca birer balçık keseceğim. Ve hepsini de kılıçla yapacağım. Elmas bloğu. Şuraya da gizli oda mı yapsam? Evet evet elmas odası yapayım. Harika olur abi. Düz dünya mı bu? Öf ya. Dur dur ben yapmanın yolunu biliyorum. Şurada bir deneyelim bakalım. Kaç var? Yaparım. Çok basit yaparım. Evet yaparım. Hı. Ama dipte katman kayası olur. Bunu kırıp üstüne de bir şey ekleyemem ki. Neyse ya olsun, dipte de katman kayası olsun. Elmas odası yapacağım. Hı. Şurası açılmışken oraya yaparım ben de. Tamamlandı. Şimdi gelelim. Aa, balçık gitti. Neyse. Şimdi biraz daha hu kaydırmak da eğlenceliymiş. Evet arkadaşlar, bilmiş olduğunuz kadarıyla havuz da yapacaktım. Onu da yapacağız gizli odadan sonra. Bu biraz daha kolay oldu ya. Keşke biraz zorlayıcı olsaydı.
Öf, böyle iç içe koymak daha şey sıkıcı. Keşke şey bir şey olsa. Yanıma çorak toprak gerek benim. Gün ışığı sensörü. Aa bak mantıklı geldi. Gün ışığı sensörünü şey yer altında da kullanabilirim. Ama nereye koyacağım gün ışığı sensörünü? Karşıya ve başa koyarım ya da kenarlara koyarım. <laughs> Tamam, o da tamam. Bir sıra daha var. Ondan sonra bu şey de bitiyor. Bu kare de bitiyor. Bu kare alan. Bir kare alan gittikçe daha kolay olmaya başlıyor. Şuralara hafiften fener eklemeye başlasak mı? Yoksa önümüzü görmeyeceğiz. Gün ışığı sensörü koyalım şimdilik. Gün ışığı sensörü ne işe yarıyor? Hiç denemedim. Allah Allah. Neyse biz şuraya yazarız hemen bir fener. Feneri gün ışığı sensörü yerine koyalım. Zaten bir şeyin adı yokmuş. Şuraya koyalım hemen. Evet aydınlattı bak bu. Biz her bir köşeye koyacağız. Lütfen ilk başta buraya. Olmadı. Üf. Ortaya da bir tane koyacağız şimdi. Altın bloğuyla tekrardan başlayalım. Zaten elmas bloğuyla başlamayı. Ortaya da tam bir demir bloğu mu yerleştirsek?
Burada mı? Evet. Biraz eğil. Kaydırıyor gibi ses yapınca daha iyi oluyormuş. Ha, buraya da koyacağız bir tane. Bro. Tamamdır. Burası tamamlandı. Çatı yapacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar videomuza. Bakalım içlere doğru daha da kolaylaşmaya başlıyor. Evin iç dekorasyonu nasıl olacak merak ediyorum. Ve evin dışına da bilmiş olduğunuz gibi bir iki süsleme yaparız diye düşünüyorum. Hadi öyleyse. Tamam, bu tarafta tamamlandı. Sayılır diyecektim ama tamamlandı. Başka tamamlanmayan bir yer yok gördüğüm kadarıyla. Kapıdan içeri girelim. Bana bakamayan üstüne geldim ha. Seni kim çıldıracağım ben. Kardeşim bu tarafa da alayım. Ayıp oluyor. Sen de sen de çekelim. Sana boşver. Neyse, gittikçe evimiz için içi güzelleşiyor. Öyleyse tekrar altın bloğuyla devam edelim arkadaşlar. İstemiyorsunuz yani. Bak burası, şu bölgeyi çok seviyorum. Tam üstüne çıkacak mı acaba? Evet, çıktı. Hadi ya, bir yer daha bitsin. Lan balçık girmiş evimin içine. Girebiliyor musunuz abi siz?
Bir sıkıntımız var abi. Varsa düzeltiriz yani, sorun etme. Şunun ucuna biz ne yapalım biliyor musun? Beni bir yukarıdan girip çıkacağım ya. Yaratıcıda olduğumdan şu tarafa bir tane daha baskı plakası koyalım. Hayır. Şuradaydı o, neydi ismi? Gördüm. Gel lan buraya. Halıymış. Ben inşaat yapımında kullanacağım için az önce inşaatta şey yapmıştım. Neyse ya. Gelen geberir zaten. Benim elimden geberecek, daha ne istiyor değil mi? Burası tamam gibi gözüküyor. Uy. Ya yan yana niye hızlı gitmiyor ya? Evet, burası tam oldu bak o taraf. Hı. Tamamdır, bu taraf bitti. Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi elmas bloklarını koydum. Ve içe doğru tekrardan devam edeceğiz. Evet, gittikçe daralıyor ve işimiz daha da kolaylaşıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle ben biraz geriye gideyim. Her sıraya birer şey düşer o zaman. Ama bu taraf iki tane fazla olmuş. Tamamdır. Her bir sıra daha da kolaylaşıyor görmüş olduğunuz gibi. Daraldıkça. Yağmur da başladı gene. Tamamdır. Devam edebiliriz işimize. Tamamdır. Şimdi elmas bloklarını koyacağız.
Yes be, tam koydum. Şimdi dört blok daha az yerleştireceğiz. Sevdiğim, bu oyunu sevdiğim yani yaratıcıda blokların hiç bitmemesi. Bir de sandıkların içini doldururuz. Çatı bitmek üzere. Ya bitmek bilmiyor ki abi bu da ya. Bir çatı yapacağız diye işe karıştık ama yok, mümkün değil. Bak bu tarafı üç tane koymuşum. Allah'ım ya, şu balçıklardan da yetti ama artık. İçeride mi var onlardan bir tane? Hayır yokmuş. Uy. Fii. Hız yapma oğlum. Kaza yaparsın. Hı. Tamamdır, devam edelim işimize. Aslında bazı yerlere de fener mi koysak? Mantıklı. Tamamdır, bu tarafta bitti. Bu kadar yaklaşırsak tamamdır. Gittikçe sıkışacağız artık. Öyle gözüküyor yani. Bu taraf bitmek üzere. Bu taraf bitti şimdilik. Bir elmas bloklarını koyacağız. Bu sefer olmadı. Ha, şimdi oldu. Şu tarafa, ha tamam, bu tarafa da oldu. Şanslıyız bugün ya. Tamam, artık biraz daha yaklaşabiliriz. Yolun ne kadar yakınlaştı lan.
Tamam, bitmek üzere. Tamam, bu tarafta tamam. Şimdi böyle yapacağız artık. Biraz daha daraldı. Gittikçe daralıyor. Bu arada bu dikdörtgen biz ortasını nasıl yapacağız bunun? Hiç düşünmedim bak onu. Ee, şimdi buldum. <laughs> Başka bir yer kalmadı. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, çatımız tamamlandı. Buraya bir iki tane ha şey, buraya şey koymuş. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.